Nüfus artarken eğitim de daha büyük önem kazanıyor. Özbekistan 34 milyon 900 bini geçen nüfusa sevinirken çocukların 3 yaşından itibaren eğitime başlaması için de çalışmalar yürütüyor. Son verilere göre Özbekistan'da yılda yaklaşık 800 bin çocuk dünyaya geliyor.
Özbekistan'da 2017 yılından bu yana Okul Öncesi Eğitim Bakanlığı 3 ila 7 yaş arası çocukların bakım evlerine dahil olmak için gerekli işlemleri sürdürüyor. Uluslararası Basın Kulübü Okul Öncesi Eğitim Bakanlığı ile bir program düzenledi. Yerel televizyon kanallarında yayınlanan programda ülkede çocuk bakım evlerinin bugünkü durumu, sağlanan imkanlar, yeni eğitim teknolojileri ve şartları tartışıldı. Yaklaşık 35 milyonluk Özbekistan nüfusunun 2 milyon 800 binini 3 ila 7 yaş arası çocuk oluşturuyor. Nüfusun gittikçe artması okul öncesi eğitim kurumlarının da çoğalması gerektiğine işaret ediyor. 2017 yılında ülkede bakım evlerine dahil edilen çocuk oranı %28 civarındaydı. Kısa sürede hayata geçirilen projeler sonucunda devlet, devlet ortaklığı, özel ve aile çocuk bakım evleri sistemi uygulandı ve eğitim hizmeti vermeye başladı. Çocuk bakım evlerinde İngilizce, Rusça gibi yabancı diller, matematik, alfabe, doğa bilimleri gibi dersler 3 yaşından itibaren verilmeye başlıyor. Ayrıca bu yıldan itibaren 6 yaşını dolduran çocuklar ücretsiz okul hazırlık programına dahil edilecek. Özbekistan'da okul öncesi eğitim alanında dünya tecrübesi uygulanıyor. Devlet tarafından sağlanan imtiyazlar sayesinde ülkenin kırsal bölgelerinde de devlet ortaklı, özel ve aile çocuk bakım evleri sayısı artıyor. Nüfus sayısı az olan bölgeler içinse mobil bakım evleri tesis edildi. Mobil araçlar uzak bölgelere giderek hizmet veriyor. Ülkede 1 Haziran 2021 tarihine göre çocuk bakım evleri sayısı 19.316'ya ulaştı. Bakanlık 2030 yılına kadar ülkede 3 ila 7 yaş arası çocukların %80'ini çocuk bakım evlerine dahil etmeyi hedefliyor.